Evet değerli arkadaşlar, videomuzun başlangıcında da belirttiğimiz gibi Ereğli'mizin değerli aşçılarından biri olan Nurettin Ustam'la beraber bu hafta sizlere kaya balığı levreğini hazırlamaya çalışacağız.
Hoş geldiniz abi.
Evet Nurettin Usta.
Abi şimdi yapacağımız balığı Ereğli usulü değişik balıklarla da yapabiliyoruz. İşte palamut, levrek, e, çinekop, yani istediğiniz her balık da olabiliyor. Şimdi bugün size kaya levreğiyle yapacağız bunu. E, Ereğli'ye özgü bir balık yapma şekli.
Çok güzel.
E, başka yemek videolarında da görmezsiniz, yani göremezsiniz böyle bir şey. Bugün size onu tattıracağım abi.
Evet. Evet değerli arkadaşlar. Şimdi mutfak kısmına geçelim. Pişirme işlemlerine başlayalım.
Bir adet kuru soğanımız var. Bir adet kırmızı kapya biberimiz var. İki tane sivri biber, üç domates, yeşil soğanımız ve üç diş sarımsak kullanacağım. Ee, şimdi doğrama aşamasına geçelim. Soğanlarımızı tabiri caizse sıçan dişi taktiğinde doğrayacağız. Bu şekilde ince ince kıyım olacak. Mümkün olduğunca bütün malzemeyi ince doğramaya gayret edeceğiz. Çünkü e, balığımızı normalde mangalda pişirerek koymamız gerekiyor. Biz e, imkanlarımızdan dolayı şimdi tavada pişireceğimiz için malzemelerimiz çiğ olacak. Şöyle hazırlayalım. Şimdi soğanlarımızı doğradık. Şimdi sıra biberlerimize geldi. Kırmızı kapya biberimiz olmazsa olmaz. Bunlar da aynı küçük sıçan dişi şeklinde tabir ettiğimiz doğrama şekliyle doğruyoruz. Tüm sebzelerimizi başlamadan önce yıkamıştık tabii ki. Biberlerimiz acı. Sivri biberleri mümkün olduğunca e, acı olanı kullanmaya çalışıyorum. Ayrı bir lezzet, ayrı bir aroma veriyor diye. Domateslerimizin kabuğunu soyduk. Normalde yaptığımız balık <clears throat> sonbahar balığıdır ama işte sizle geç tanıştığımız için diyelim artık. Bunları da küçük küçük küp küp şeklinde doğruyorum böyle.
Sarımsaklarımı bölmüyorum. İçerisinde hem görsellik olsun hem de böyle e, aroması her yere yayılsın diye e, ince ince şu şekilde. Yeşil soğanlarımız var sırada. Ben e, yeşil soğanın kendisini yemeklerde ve sebze yemeklerinde falan yakıştırıyorum. O yüzden e, şimdi yaptığımız balık sosunda da kullanacağım. Bunu iste, yani isteğe bağlı kullanmayabilirsiniz. Tüm malzemelerimizi doğradık. Şimdi pişirme aşamasına geçelim. Hemen hazırlamış olduğumuz tavamızı koyalım. Balıklarımızı e, normalde ben mangalda pişirme taraftarıyım. İşte benim yaptığım işten dolayı mangalım olmadığı için e, tavada balıklarımızı pişireceğiz. Sonra diğer sebzelerimizi pişirerek devam edeceğiz. Arkadaşlar bilmeyenler için bahsedeyim. Kaya levreği denizde çok uzun yıllar yaşadığı için tuzlu bir balıktır. Ekstra tuz koymaya gerek yoktur. Son kez balıklarımızın suyunu alalım. Aslında baktığınızda şimdi yaptığımız işlem mühürleme gibi düşünebilirsiniz. Çünkü balığımız güveçte tekrar fırına gireceği için e, çok da fazla pişirmeye gerek yok. Sadece rengini alsın, mühürlensin diye düşünüyorum. Tamam, balıklarımız mühürlendi.
Biraz da tereyağlı yağımızdan ilave ediyoruz. Sebzelerimizi aynı yağın içerisinde kavurmaya devam edeceğiz. Önce soğanı pişirmekle başlıyoruz sebzelerimizde.
Bir şey yok.
Konuşayım. Arkadaşlar belki de birçok e, Ereğli insanı bilmez bu balığın pişirme şeklini. Yani bunu bana e, nasıl diyeyim size iki bin dört yıllarında e, Bozhane'de çalıştığım rahmetli Ali Usta vardı. Onun öğretmiş olduğu bir sos. <clears throat> Belki de Ereğli halkına bunu da bir yenilik olarak getireceğiz. Kendi kendimize özgü bir balık yapma şeklinin olduğunu belki de çoğu insan şimdi öğrenecek. Doğru mu?
Kesinlikle öyle. Tamam.
Yine karıştıralım. Soğanlarımız pembeleşene kadar kavurmamız gerekiyor. Biliyorsunuz soğan en geç pişen sebzelerden. Sebzelerimizi verelim. Soğan kendinden şöyle. Diğer sebzelerimizi ilave ediyorum. Şöyle kaşık yardımıyla da karıştıralım. Sebzelerimizi şimdi tam öldürmeyeceğim. Sadece bir yağla tanıştırdık. Baharatlarını verelim. Ben el lezzetine inanırım. O yüzden elle baharat veririm. Köy biberi ve zehir acıdan oluşan acım var. Kardeşim sen çok sevmezsin ama. <laughs> İşte beni biliyorsun.
Hayır abi.
Beni biliyorsan acıyı sevmeye alışmalısın biraz biraz.
Nöbetler öyle takılıyor.
Sebzelerimiz hazır. Şimdi fırına verme aşamasına geldi arkadaşlar.
Şimdi fırına veriyorum. Fırında bir on beş yirmi dakika sonra servis hazır olacak. Şimdi güveçimizi fırına vermeye hazır. Önceden ısıtılmış fırınımıza güveçimizi verip güveçte e, fırında komple böyle kızarana kadar pişirmeye devam edeceğiz. Balığımız servis hazır arkadaşlar. Afiyetle yiyebiliriz.
Evet değerli arkadaşlar, Nurettin Ustamızın hazırlamış olduğu kaya levreğini sizler için masamıza serdik. Üzerinde yanında bir sürü mezeleriyle beraber e, biz kamera önünde birazdan tadına bakacağız. Ki bu yemeğin de hikayesini Nurettin Ustamızdan bir dinleyelim. Evet Nurettin Usta.
Mete abi hoş geldin tekrardan.
Hoş bulduk kardeşim.
Şimdi yapmış olduğumuz bugünkü balığımız güveçte Ereğli usulü balık yaptım sizlere. İşte e, dediğim gibi videonun başında bahsettiğim gibi sana abi. Bunun yapılış şekli diğer balıklarla da olabiliyor. Yani her türlü balıkta yapabilirsiniz. Mezgit, istavrit, palamut, çinekop, istediğin balıkta yapabilirsin ama ben e, siz değerli arkadaşlarıma kaya levreği kullanmak istedim.
Eyvallah. Sağ ol.
Kaya levreği güzel bir balıktır. E, dediğim gibi işte iki bin dört yılında öğrendiğim bir Ereğli'de, Ereğli'nin yöresine ait öğrendiğim bir e, balık pişirme tekniği. Başka ustalarımız yapıyor mu? Hala ileri sürüldü mü bilmiyorum. E, sizlerle Ereğli halkına tanıtmak istedim.
Teşekkür ederim kardeşim. Değerli arkadaşlar, bu arada masamızda beraber oturup çekimler yaptığımız Cafer kardeşimle beraberiz. Cafer Yalçın isminde kendisinin YouTube kanalı var ki onu da takip etmenizi tavsiye ederim. Bu arada yemeğimizin e, tüm e, detaylarını açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Nurettin Ustam'ın ayrıyeten sizler için yedi yirmi dört kişiye özel, arkadaşlar bu kısmını da açayım size, kişiye özelden kastımız bazı insanlar e, yemeği acılı sever, bazıları tam acısı sever vesaire. E, bunları o anda size servis etmeden önce kendisi sorup e, ona göre masanıza servis etmekte. E, bunun yanında yedi yirmi dört Nurettin Ustam'dan e, telefon aracılığıyla e, sipariş verebilirsiniz. Şimdilik anlatacaklarımız bu kadar. Biz bir yemeğe geçelim. Sonrasını kapanışta anlatırız arkadaşlar.
Ve dostlar servisimize geçelim. Nurettin Ustam bizi kendi bildiği tarzda servisi hazırlayacak.
Tabii abi servis edeyim.
Biz de afiyetle yiyeceğiz.
Bu arada hepimiz çok açız.
Sebzesi.
Kameranın önünde durduğumuz için
Tadımlamadık.
tadımlayamadık. Şu anda üçümüz birden hep beraber tadına bakacağız.
Evet dostlar, Nurettin Usta hem yemeği hazırladı hem servis yaptı. Vallahi bize de sadece afiyetle yemesi kaldı inşallah. Tekrar kendisine hem yanımda hem video aracılığıyla da teşekkür ediyorum emekleri için.
Ben teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık.
Buyurun.
Evet. Afiyet olsun arkadaşlar.
Afiyet olsun.
Ben de afiyet olsun diyorum. Buyurun arkadaşlar.
Eyvallah.
Abi kılçık oluyor mu bundan direkt?
Oluyor abi.
Ha, kılçık var mı? Tamam.
Allah o kadar açım ki kılçık mılçık hepsi. Bismillah.
Evet, afiyet olsun.
Susamıştım.
Abi hem balığın tadı hem de sebzelerin o piştikten sonraki tadı gerçekten abi.
Balığın tadı. Vallahi.
Yani elinin lezzeti bambaşka ya.
On numara olmuş.
Gerçekten diyorum hani bu video ile alakalı bir şey değil.
Afiyet olsun.
Ciddi anlamda diyorum yani emeğine sağlık gerçekten. Her birinin tadını ayrı ayrı böyle yediğin zaman alabiliyorsun yani. Ne fazla ne eksik.
Evet değerli arkadaşlar, sizlerle beraber güzel bir kaya levreğinin tadına bakmış olduk. Ee, balığı sevmeyenler için balığı sevdirecek bir tat, lezzet. Bundan dolayı da Nurettin Usta'mıza çok teşekkür ederiz. Ee, yeni video ve içeriklerde görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.